Bir kem söz söylemeden.
Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, Ankara'da gerçekleştirdiği seçim turu çerçevesinde Keçiören'de halka hitap etti. Kendilerine on dört siyasi partinin destek verdiğini belirten İhsanoğlu, Cumhurbaşkanı nasıl olmalı sorusuna yanıt verdi.
Siyasetten mi olmalı, siyaset dışı mı olmalı? Siyasetin üstünde mi olmalı? Elbette siyasetin üstünde olmalı. Siyasetle elbette meşgul olacak. Çünkü memleketin meseleleri siyasetle halloluyor. Ama o siyasetle halledilen meselelerde tarafkirlik yapmaması lazım. Kendi şahsi gündemini, şahsi ikbalini, ihtirasını zorlamaması lazım gene.
İhsanoğlu kendisine dinleyen kalabalığa on Ağustos'ta sandığa sahip çıkın uyarısında bulundu.
Şişko kedilere demişler ki girin şurada ciğer var. Biz size ciğer vereceğiz. Onları sokuyorlar trafoya. Trafoyu bir karanlık eller, karanlık eller trafoları, trafoları elektriği kesiyorlar. Onun için bir daha otuz Mart'taki otuz Mart'taki hadiseleri bir daha yaşamayalım. Sandığınıza sahip olunuz. Oylarınıza sahip olunuz. Vatanınıza sahip olunuz.
Cumhurbaşkanı adayı Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu, Başbakanın kendisine yönelik pot kırdığı yönündeki eleştirilerine yanıt verdi. İhsanoğlu, yani insan kendi evladından bahsederken helali haramı karıştırıyorsa biz bunların üzerinde durmuyoruz. Bunlar insanlık hali. Bunlarla milleti oyalamayın sözleriyle yanıt verdi.
Şiir yarışmasına girdik. Akif'ten, Yahya Kemal'den. Bırakalım bu fuzuli işleri artık ya. Fuzuli işler. Baki olan işlere bakalım. Devletin işine bakalım. Cumhurbaşkanı seçimine bakalım. Hangi rejimi istiyorsunuz? Mutlakiyet rejimi mi? Yoksa parlamenter rejimi mi istiyorsunuz? Demokrasi mi istiyorsunuz? Yoksa tahakküm mü istiyorsunuz? Onu söyleyelim, onu bilelim arkadaşlar.